Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle yapımı kolay, çok güzel bir oya modeli hazırladım. Gördüğünüz gibi tek renkli bir yazmam var. Bu yazmamın üzerinde sizlere modelimin anlatımını yapacağım. Bu renklerimi hazırladım. Yeşil rengim Altın Başak 2 numara, krem rengim Çizmeli 1712 numara ve mor rengim Kaplan 915 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Ben modelimin çimen kısmını birazcık hazırladım. Hemen yakından da sizlere göstereyim. Evet, çimenimiz bu şekilde. Sadece iki tane çimenimize bu kısımlarında 3 zincir çekiyoruz. Arada bir tanesinin gördüğünüz gibi çiçeğimize yapacağımız yuvayı yapıyoruz. Burada 5 zincir çekiyoruz. Hemen hemen hepsi aynı şekilde ilerliyor. Sadece tek değişiklik bu tepe noktasındaki zincirlerin sayısı oluyor. Şimdi hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, burada yazmamın kenarındayım. İlk başlangıçta da bir tane sık iğne yaptığınızı düşünün. Aynen bu şekilde başlayacağız. Buraya toplamda 5 tane zincir çekiyorum. 4, 5. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girerek 2, 2. Bir defa ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıktım. Buraya 9 tane ikili trabzan yapacağım. Bir tane de başlangıçtaki zincirimizle toplamda 10 oluyor. Şu anda 5 oldu. 6, 7, 8, 9 zincirle birlikte 10 oldu. Burada bazen aynı tığ battının içerisine batıyorum. Bazen diğer tığ battısına batıyorum. Bakın şu şekilde germe yapıyorsa aynı tığ battıya batıyorum. Evet, tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3 zincir. Bir defa ipimi aldım. 2, 2 çıktım. Buraya da yine zincirle birlikte 10 tane trabzan yapıyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın burada bir sonraki tığ battıya batacağım.
Şimdi çiçeğimizi yapacağımız çimenimizi yapacağız. 2 tane gördüğünüz gibi yuva yapmadan yaptık. Bakın. Bu şekilde yapacağız şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar buraya 9 tane trabzan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Aynı tığ battının içerisine kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Tekrar 2 tane 3 zincirli çimen yapacağım bu kısma ve tekrar bir tane 5 zincirli, bu şekilde devam ediyor. Hemen çiçeklerimize geçelim. Krem rengindeki ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Ortadakine yapacağım çiçeğimi. Bakın burada 5 zincir çektiğimiz yuvaya ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya girerek 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanla zincirin arasından girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar dibine kapadım. Buraya 3 tane pıtırcık oluşturduk. 2 zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. Evet, 3 oldu. 4. Bir tane daha yapacağım. 5 tane minik minik pıtırcık yaptım buraya. Ve dibindeki yuvaya bir sık iğne. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girerek 2, 2, 2. Zincirden birazcık daha uzun yapıyorum trabzanı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzana kapadım. Tekrar 5 zincir. Aynı yere kapatıyorum.
5 zincir aynı yere kapadım. Bakın 3 tane oldu. Şimdi burada 2 zincir çektim. Trabzana kapadım. 2 zincir. 5 tane minik minik pıtırcık oluşturuyorum. 3 oldu. 4 ve 5. Birazcık elimle kenara alacağım. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. 2, 2 ve 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Tekrar 5 zincir. İkinci pıtırcık ve 3. 2 zincir çekiyorum, dibine kapatıyorum. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. Toplamda 3 oldu. 4 ve 5. 5 tane minik minik pıtırcık. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne ile kapadım. Üzerine bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. İki tane çiçeğimin arasında iki tane çimen bırakmıştım. Bence bu arayla yapılabilir. Çünkü çiçeklerimiz çok büyük olmadığı için çok fazla aralıklı da yapmayın. İki tane yapmanız yeterli olacaktır. Yapımı da kolay, rahatlıkla bitirebileceğiniz bir model. Şu anda elimden çıktığı gibi de sizlere gösteriyorum. Gayet de düzgün ve muntazam duruyor. Tabii ki ütü yapıldığında daha güzel kalıp gibi duracaktır. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.